Herkese merhaba arkadaşlar. Çok özür dilerim. Demin video kesildi. Şu an devam ediyorum. Zaten fazla bir zaman geçmemiş. Ah pardon, çok çok özür dilerim. Şimdi hemen devam edelim. Görüldüğü gibi zor işlem diyorduk. Ben video kesikken ben hemen hepsini yazdım. 10 ah pardon ya. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Kamera sürekli düşüp duruyor. Ben onu bir yerlere tutturmayı denedim. Neyse devam edelim. Demin dediğim gibi ben video kesikken hepsini sırasıyla yazdım. Buradan bir onluk aldık. Çünkü bu onluk sırasıyla bunu geç, bundan geldi, bundan geldi, buna geçtim. Burası o yüzden burası 10 oluyor. Burası 9. Burası ise 8 oluyor. 10'dan 4 çıkınca 6 kalıyor. 9'dan 2 çıkınca 8, 7 kalıyor. Şöyle detaylı bir şekilde yazayım. 8'den 9 çıkmaz. Bir dakika. 10. Bir saniye arkadaşlar. Evet, bu işlem yanlış sanırım. Pek dikkat etmedim. Çünkü aceleden yaptım. Şimdi 22'de 2 arayacağız arkadaşlar. Şöyle. Şimdi 2'de 2 bir kere var arkadaşlar. 2 kere 1 2 eder. O yüzden 2'den 2 çıkarıyor. 0 kalıyor. Burada 2 kalıyor. 2'de 2 kaç kere var? Tekrar bir kere var. 1, 2 kere 1 2. Şöyle kalansız bir yine bölme işlemi. Şurada da yine tekrardan sizinle bir çarpma işlemi işleyeceğiz. 6 kere 6 36. Hatta bununla ilgili söz var. Babamın bıyığı yolda kaldı. Dedemin bıyığı yolda kaldı. 36'nın 6'sı. Elde var 3. 6 kere 8 48 olduğuna göre 48 3 daha 51 eder. 51'in biri. Yine 51'in biri mi? He. 51'in biri değil. 51'in bütününü yazıyoruz buraya. Şimdi 6 kere 8 48 eder. 48'in 8'i elde var 4 onluk. 8 kere 8 8 kere 8 72 galiba. Yo. Pardon. Ay çok pardon, ben heyecandan unuttum bunları. 8 kere 8 56.
Tekrar pardon, <laughs> heyecandan unutmuşum. 8 kere 8 64. 64'ün 4'ü elde var. Elde yok 6. Yani 648 çıkıyor. Burada da 516 çıkıyor. 516'nın altında bir rakam olmadığı için şöyle direkt 6 yazıyoruz. 8 bir daha 9 eder. Görüldüğü gibi. 4 5 daha 9 eder. Tekrardan 6'yı da burada olduğu için sonucumuz 6996 çıkıyor. Hemen son probleme geçelim. Şurada görüldüğü gibi babamla marketten 194,5 TL'lik alışveriş yaptık. 200 TL verdiğimize göre kaç TL para üstü alırız? Bu da çok kolay bir şey. Hemen 194,5'u şuraya yazalım. Buçuklu bölme, buçuklu şeyleri bilmiyorsanız bu kafanızı karıştırmasın. Şöyle. Ay bölmeleri demişim. Çıkarmaları. 200'den çıkaralım. Hemen. Bu 5'i rakam olarak görmüyoruz. Buçuk olarak görüyoruz. Görüldüğü gibi 94,5 194,5 195 yerine gibi geçiyor ama gibi yani. O yüzden bunu elle yapmamız gerekecek. 194,5'u 195 olarak sayalım. 195, 196, 197, 198, 199, 200. 6 kalıyor. Şimdi 6'dan bir çıkaralım 5. Yani sonucumuz 5,5 kalıyor. 0, 0, 5 buçuk. Bu da kolay bir şeydi. Hemen yapalım. Yaptık <laughs> zaten. Hatta kontrol için 194,5'la 5,5'u toplayalım. Buçuklar tarafı 10, 10. Evet, görüldüğü gibi 2 ay 2000 demişim ya. 2, işte 200 0 0 işte. Görüldüğü gibi doğru yapmışız. Bunu iki part yapmak zorunda kaldım. Arkadaşlar, iki part yapmak zorunda kaldım. Nedenini açıklayayım. Önce açıkladığım gibi kesildi videomuz. Hemen şöyle size bir vedayla bunu sonlandıralım. Görüşmek üzere.